Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ise birlikte çizdiğim resimleri size göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın kesinlikle. Her neyse. Bu arada kamera biraz kötü, kusura bakmayın, böyle çekiyorum. İlk çizdiğim resmi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey çizmiştim. Neyse, bunu geçelim. İkinci çizdiğim resmi merak ediyor musunuz? Hadi o zaman ikinci çizdiğim resme bakalım. <laughs> İkinci çizdiğim resimde bir adam sigara içiyor. Bir adam sigara içiyor. İkinci resmimde bu arkadaşlar. İkinci resmimde bu. Hazırsanız üçüncü resmime geçiyoruz. Hoppala! Üçüncü çizdiğim resme geldik arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu falan çizdim. Üçüncü çizdiğim resim bu. Dördüncü çizdiğim resme giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsınız. Dördüncü çizdiğim resim de bu arkadaşlar. Şöyle yağmur yağıyor. Şurada Eren Bosfor Gamer heykeli yazdım. Şöyle kaplumbağa falan koydum. Dördüncü resimde bu. Ve son olarak beşinci resmimize geliyoruz arkadaşlar. Evet. Beşinci resimde bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel çizdim. Kedi çizdim. Şöyle balonlar falan çizdim böyle görüyorsunuz. Her neyse, videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.